Samet ve Talha isimleri Osmanlıca nasıl yazılır? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu iki isim de Arapça isimlerdir. Samet yazarken öncelikle Sad harfi, Mim harfi ve Del harfiyle Samet yazabiliriz. Talha isminde de Da harfi, Lam harfi, Mim ve H harfiyle yazabiliriz. Evet. Samet, Talha'yı şu şekilde de yazabiliriz. Evet, siz de isminizin nasıl yazıldığını merak ediyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Evet, şuradaki hatamızı düzeltiyoruz. Buraya mim harfini yapmışız yanlışlıkla. Gelir H olarak geldikten sonra H'ye birleşir. Evet, bu çizgi buradaki H harfini göstermek için.